Evet. Arkadaşlar herkese merhaba. Şimdi herkes bir ülkeyle oynuyor. Evet güzel, hoş. Bir sürü ülke var oynayabileceğiniz ama oyunun içinde bir mekanik daha var. Bunu herkes bilmiyor, herkes yapmıyor. Ben bunu yapmak istiyorum. Siz de görün aynı zamanda. Hani böyle şeyler de var oyunda, bunu da bilin. Şimdi Osmanlı ile başlıyoruz. Osmanlı ile başladıktan sonra biliyorsunuz ülkelerin içinden küçük e, vasallar çıkartabiliyorsunuz. Osmanlı'nın içinde de beylikler var. Önceden fethettiği. Beylikleri çıkartacağız. Herhangi birinde oynayacağız. Ben Eretna ile oynamayı düşünüyorum. O zaman gelin geçelim. Evet, oyun başladı. Şimdi Osmanlı ilk başta çok güçlü abi. Çok güçlü olduğu için sadece Eretna'yı çıkartıp oynarsanız ya da herhangi bir beyliği çıkartıp direkt savaşayım ben Osmanlı'yı yok edeyim diye düşünürseniz biraz zor işiniz. O yüzden ben şöyle bir yol izleyeceğim. Buradan çıkartabiliyorsunuz bu beylikleri ya da ülkeleri her neyse. Ben hepsini çıkartacağım bunların. Bayağı parçalayacağım burayı. Osmanlı biraz zayıflasın aynı zamanda. Ondan sonra Eretna ile oynayacağım. Ve altı tane toprak da başlayacak. Germiyan'da da başlayabiliriz. İlk önce Eretna diye düşündüm. Ondan sonra hoşunuza giderse daha sonra Germiyan, Aydın bu şekilde gider yani. Önce bir Eretna ile başlayalım diyorum. Bu Eretna'nın güzelliği, Eretna ile aynı zamanda Selçuklu'yu da kurabiliyorsunuz tekrardan. Bu da böyle bir challenge olsun işte. Selçuklu kurma challenge olsun. Şimdi önce bu küçük devletleri çıkartacağım. En son Eretna'yı çıkartıp onunla oynayacağım. Saruhan'la başlayalım. Bu Saruhan Beyliği. Çıkart dedim. Burada Saruhan da çıktı zaten. Adı da Saruhan'mış oranın. Tekrar geldim. Menteşe'yi çıkarttım. Burada çıktı. Tekrar geldim. Germiyan'ı çıkarttım. Burada çıktı. Aydın'a geldim. Aydın'ı çıkardım. Burada çıktı. Ve Bulgaristan. Bulgaristan'ın bayağı toprağı var bu arada. on bir tane toprağı var abi Bulgaristan'ın. Bulgaristan'ı da çıkarttım abi. Ya belki şu beyliklerden birkaç tanesini dağıtıp öyle de çıkartabilirsiniz Bulgaristan'ı. Size kalmış. Ben çok oynamak istemiyorum bu ayarlarla. Direkt bu şekilde yapacağım ben. Şimdi Eretna kaldı. Eretna'yı çıkarmayacağım. Önce Osmanlı'nın zayıflaması lazım. Şu kalelerini bir yok edelim. Yoksa gerçekten çok zor. Bir süre zaten e, vasal altında kalıyorlar. Ortalama bir beş altı yıl falan vasal altında kalıyorsun zaten. O sürede hani çok güçlü olursa yine bir yerlere saldırıyor, gücünü toparlıyor falan. Siz saldırana kadar toparlanmış oluyor zaten. Şu orduyu komple yok edelim. Gemilerini komple yok edelim. on dört K ordusu kalsın yeter. Hatta bunu bile yok edebiliriz aslında. Gerek yok ya. Şimdi bu devletlere önce toprak vereceğiz. Mesela Saruhan'a şu karasıyı verelim.
Ondan sonra Gelibolu'yu verelim. Edirne'ye veremiyoruz zaten. Bir toprak daha verelim. Hüdavendigar'ı verelim. Tamam. dört toprak burası. dört toprak burası. Şu Menteşe'ye de verelim. Şurayı verdim. Ee, Aydın'a şurayı verelim. Ve Epirus'u verelim. Gayet iyi oldu. Şimdi bunları bir de kendimize karşı kışkırtmamız lazım. Yani Osmanlı'ya karşı Liberty Desire'ları yüksek olması lazım. Onun için de şunu açıyorsunuz. Şuna bir kere tıklayıp kapattım mı yüzde elli iki. Bir kere daha tıklayıp kapatıyorsun. Bir kere daha kapatıyorsun. yüzde yüz oluyor zaten. Şunu da yapabilirsiniz. İyice çıldırsınlar. Menteşe'ye aynı şekilde şöyle hemen hızlı hızlı. Bunu da yaptık. Germiyan'a geldik. Hızlı hızlı. Sonra şunları da kapatabiliriz aslında ama açık kalması daha iyidir. Buranın dinini zorla değiştirebiliyorsunuz bu arada. Bulgaristan'ın dinini değiştirelim mi lan? Direkt Liberty Desire'ını yüz evi. Değiştir abi direkt. Sünni olsunlar daha iyi, boş ver. Aydın'a geldim. Tamam. Şimdi hepsi çıldırmış durumda Osmanlı'ya karşı. Memlü'yü rival belirleyelim. Avusturya'yı rival belirleyelim. Bir de Macaristan'ı belirleyelim. Bunlar düşman olsunlar. Buralara dokunmaya gerek yok. Buralara dokunmaya gerek yok. Hatta şöyle yapalım. Çok fazla askeri gücü olmasın. Buralara dokunmayacağım. Tamam. Başka bir şeye gerek yok. Eretna'yı salarken de şuna tıklıyorsunuz. Ve Eretna ile oynamaya devam edeceğiz. Evet, geçtik. Burası da bizim topraklarımız oldu şimdi. Gördüğünüz gibi parçalandı bayağı. Toprakları azaldı Osmanlı'nın. Hepsi Osmanlı'ya karşı desire'ı yüksek. Bir bizim düşük. Biz de hemen şöyle bir sövelim kendisini. Liberty Desire'ımız artsın iyice. Memlük'le ilişki geliştirelim. Bundan yardım isteyeceğiz ileriki zamanlarda. Bir yandan da Macaristan'ı Macaristan'ı yapabiliriz ya da Avusturya'yı yapabiliriz. Bilmiyorum, duruma göre. Buradan bunu seçeceğim. İkta olsun. National Tax mantıklı geliyor. National Tax'i alalım. Bakın burada görüyorsunuz Restore the Sultanate of Rum. Selçuklu'yu tekrardan inşa edebiliyoruz. Tekrardan kurabiliyoruz. Gayet iyi. Bunları yaptım. Ordu bakımı falan yok zaten. Hiçbir şey yok. Hepsi açık kalabilir. Şunu şimdiden açalım. Lazım olacak savaşta. Bunu askeriye alıyorum. Advisor'lar birazdan gelir, dökülür. Biraz zaman geçsin. Evet. Bir ay geçti. Hemen bir şeyler oldu. Bunu almayacağım şimdilik. Gerek yok.
Kaç paramız var? üç yirmi geliyor. Abi biz şeyleri unuttuk pardon. Şunları hemen halledelim. yüzde seksen üç nokta beş kontrolümüz varmış. Biraz daha harcayabiliriz o zaman. Bunları alalım. Monopolileri alsak mı? Alalım ya. Para gelsin. Para lazım olacak. Buradan başka bir şey almaya ihtiyacımız yok ya sanırım. Şu ikisini de alabiliriz aslında. İşimize yararlar. Aggressive Expansion'ı alalım. Bir de şunu aldık mı? Gayet hoş. Buradan bunu alıyoruz tabii ki. National Manpower buff'ını alalım. Konsülü alalım. Bunu alalım. Supremacy'yi alalım. Monopoly'yi alalım. Başka bir şeye gerek yok. Zaten doldu. Merkantlardan bunu aldık. Patronage'i alalım. Diplomatic Advisor cost'umuzu alalım. Üretim etkinliğimiz artsın. Bir Monopoly de bundan alabiliriz. Hatta bunu da al. Gayet güzel. Dimmilere gelince dimmilerden herhangi bir şey yapmamıza gerek yok ya. Şunu alsak yeter bir de. Tamamdır. Ne kadar şu anda? Hepsi yüzde kırk dokuz. Hmm. Diyet yapalım. Production Sivas diyor. Okey. Şunu da aldık tekrardan geri. Gayet güzel abi. Şimdi yetmiş bir olmuş Liberty Desire'ımız. Yeterli mi? Yani kafi. İleride arttıracağız zaten. Görev ağacı biraz basit. O kötü sadece. Daha iyi olabilirdi bunların görev ağaçları. Fikirleri nasılmış? Fikirleri de bu şekilde. National Unrest veriyor. National Manpower veriyor. Eretna. Cavalry Combat veriyor. Mecha Manpower Recovery Speed veriyor. Trade Efficiency veriyor. Construction Cost. Yıllık Prestige. Gayet iyi bu arada yani. Başlangıçları da fena değil. Disiplin falan veriyor başlangıçta. Core Creation maliyeti yüzde yirmi az. Gayet iyi. Bunun üzerine bir de gidip yönetim alırız şuradan. Administrative'den. Buradan da bir yüzde yirmi beş gelir. yüzde kırk beşte zaten başlıyorsun direkt abi. Gayet iyi yani. Eretna süper. Başka yapabileceğimiz bir şey. Bunlar şimdiden desteklerim diyor kanka seni. İyi. Gayet güzel. Osmanlı ile barışımız var şu anda işte. Bu barış dolsun. bin dört yüz kırk dokuza kadar barışımız var. Süre hızlıca geçsin. Bir yandan da asker basacağız. Sivas'ta basalım. Advisor almayacağım ya galiba. Aa, Morale Farm'i varmış ama ya. Bunu alalım. Başka bunlara pek gerek yok gibi. Tamam. Buradan bedavaya alabileceğimiz için alıyorum bunu. Merchant'larımız varmış. Biz neredeyiz?
İstanbul ticaret bölgesinde topraklarım. O yüzden İstanbul'a bir tane collect gönderiyorum. Bir tane de buradan transfer göndereyim. Buradaki parayı biraz daha buraya çeksin. Buradan daha çok toplayalım diye. Devam. Hemen adam basmaya falan başladılar. Osmanlı hemen Bizans'ı yok etmek isteyecek. Savaş açabilir Bizans'a. Bizans'ın Elay'ı Efla Elay almış. Güzel, fena değil. Şu an hiç kimse savaşa girmeyeceği için Osmanlı biraz daha tereddüt edebilir belki. Ne kadar geç o kadar iyi abi. bin dört yüz kırk dokuza kadar Osmanlı'nın toprak almaması işimize gelir. Böyle durduğuna bakmayın, yine güçlü bu arada. Hani o kadar da zayıf değil Osmanlı. Şu haliyle bile. Evet, adam basmaya devam. Şu arkadaşlara savaş açacağım ben bu arada. Bu işler bittikten sonra. Buna hemen bir cover atayım ben şimdiden. Karaman'ı da yutacağım. Karaman'ı da istiyorum. Hepsini alacağız yavaş yavaş. Hepsini. Legalizme doğru gidelim. Yine oldu. Yine bir asker daha basıyorum. kırk dokuza kadar ne bassak kârdır. Güzel. Ticaret hacmimiz artmış. Gayet iyi. Yani pek de iyi değil. Adı da Eretna'ymış. Ya pek Eretna ismini hak etmiyorsun. Senden olsa olsa Ahmet olur. Şimdi adı Ahmet olanlar yazıyormuş yoruma. <laughs> Ne diyorsun kardeşim? <laughs> Bir asker daha basıyorum hemen. Sene kırk yedi. Osmanlı hala savaş açmadı ama bayağı ordu topladı. İşimiz zor. Memlük'ün kesinlikle yanımıza gelmesi lazım. Yoksa işimiz çok zor. Bunlarla, e, Osmanlı'yla barışımız bitsin. Buradakilerle işte Menteşe'yle, Aydın'la, Saruhan'la Elay yapacağım. Bir de Bulgaristan'da da yapabilirim. Elay. <laughs> Bulgaristan'ın dini Sünni ya. Şaka gibi. <laughs> Ortodoks devletini hale getirdik. Abi bu çok kötü oldu ama. bin dört yüz altmış ikiye kadar çok kötü oldu. Çandar'a hemen bir hak iddiası oluşturalım. Kastamonu'da. Osmanlı isyan bastırdı burada. Güzel. bin dört yüz kırk sekizdeyiz. Az kaldı. Sevgili Memlük. Bana destek olacak mısın? Savaştaymış Memlük. Kimle savaşta? Şamar ve Medine. Şamar'ı şamarlıyor. İğrenç espriydi, evet. Abi ne kadar kötü şeyler geliyor ya. Peki. Peki abi. üç tane daha asker basabiliyoruz. Basalım o zaman. Limitimizi dolduruyoruz bu şekilde. Şu arkadaşlara bir claim daha attım Sinop'a. Çek bunu artık. İhtiyacımız kalmadı. Otonomi falan verme abi hiçbir yere. İstemiyorum otonomi vermeni. Osmanlı Adana ile Elay olmuş. Harika. Evet, bin dört yüz kırk dokuzdayız. Ne zaman sona eriyor? December'da. Az kalmış. Ne oldu burada?
İnanamıyorum abi. Bizans'a Polonya, Moldova, Litvanya, Mazovya girmiş. Ha. Şurayı abi kötü oldu ya. Eflak'a saldırmış Polonya. Eflak'a saldırdığı için buraya geldi. Şimdi Osmanlı hemen girmek isteyecek buraya. Kötü oldu. Askeri teknolojimi arttırdım. Evet. Osmanlı girdi abi savaşa direkt. Belliydi zaten. Belliydi zaten abi. İki dakika duramadılar ya şunlar. İki dakika duramadılar ya. Boş yere şimdi Osmanlı toprak alacak buradan. Neyse, yapacak bir şey yok. Truce'umuz bitti. Ee, hemen önce Bulgaristan'la bir elay yapıyorum. Saruhan'a göndereceğim. Aydın'a göndereceğim. Ee, Menteşe'ye de göndereceğim. Menteşe gelsin mi? Menteşe'den toprak alır mıyız? Menteşe de gelsin. Bir süre Menteşe de gelsin. Bunlardan da yardım istedim. Bunlar da geldi. Şimdi savaş açıyorum. Artı üç exhaustion verecek. Sıkıntı yok diyorum. Aç abi. Buna yapacak hiçbir şeyimiz yok. Evet. Kim geldi şimdi bunlarla? Germiyan Ramazan. Hemen Germiyan'a girelim abi şuradan. Kralımızı verdik başa. Şunu da açtık. Biraz aşağıya. Ee, bir yandan da paralı asker basacağım. Şuradan şunu basalım. Bu da gelsin. Bunlar elayını bozdu bizde. Gelir mi ki bu desteğe? Bu desteğe gelse de yetişmez ki bize. Yetişmez abi. Şöyle yapalım. Bunlar da arkamızdan gelsinler. Evet. Ne olur ne olmaz. Osmanlı burada mıdır acaba? Buraya girip girmemiz lazım. Girdim abi ya. İnşallah yoktur Osmanlı buralarda. Burayı alırsak süper olacak. Tamam, aldık. Wipe atabiliyoruz mu? Atamadık. Tamam, burayı alalım. Sen şöyle gel hemen. Osmanlı geliyor. Buraya saldırmaz herhalde ya. O kadar şey mi?
Tamam gir abi buraya. Yardıma gel. Gel yardıma. Alırız bunu burada. Gel. Tamam kaçtı. Çok güzel abi. Gir şimdi tekrardan. Tamam Adana düştü. Adana'ya gönderebiliyor muyuz? Gönderemiyoruz Adana'yı. Gönderiyoruz aslında da. Memnuniye toprak vermeli miyiz buradan? Gerek yok ya. Adana çıksın. Tamam. Bağımsızlığımızı alsak, Germiyan'dan bir iki toprak alsak bize yetecek ama şurası kilit topraktı ya. Orayı vermemesi kötü oldu. Bu arada ben şuradaki bağlama, bağlama. Şunu şuraya göndereyim abi. En azından orayı da alabiliriz. Hadi ya yüzde kırk dokuzsun al artık. Bizans'ta savaşta mı bu hala? Kütahya bitti. Bizans'ta savaşta artı yüzde elli diyor. Şurayı almadan şuraya alabilir miyiz acaba diyeceğim de çok zor ya. Edirne'yi düşürebilirsek süper olur. Eksi yüzde elli altı oldu bile zaten. Aa bize verdi, süper. Çok güzel. Gayet güzel abi. Savaş bizde gibi. Güzel, Memlük de orada aldı savaşı. Süper abi. Orada yutarsın onları Memlük. Memlük ne yapıyorsun? Kardeşim ne yapıyorsun ya? Yani on dokuz K askerle şaka mısın ya? Neyse yüzde doksan yedi oldu. Şimdi kardeşim şeyimi ver. Bağımsızlığımı ver. War rep ver. Şöyle şuraları alacağım. Şurayı da alacağım. Teşekkür ederim. Memlük sana bir yer veremiyorum ki kanka. Sen nasıl alacaksın yani? Memnun kalmıyorsun ama. Nereye verebilirim ki ben sana? Burada Bizans'a toprak vermeli miyiz? Bence vermeyelim ya. Gerek yok. Hiç kimseye toprak vermeyelim buradan. Şimdi Saruhan değil de Menteşe'yi Menteşe'ye bağımsızlık versin. Ben buradan Menteşe'yi de yutacağım. Germiyan'a da versin. Para lazım. Para da ver. Tamam böyle bu şekilde gayet güzel. Okey.
İlk savaşımızı bu şekilde bitirdik abi. Gayet güzel oldu. Şimdi bu arkadaş bana şey yapmıştı değil mi? Ben buna bir buradan cover atacağım hemen. Şu arkadaşa savaş ilan etsek. Dulkadir geliyor. Bizim şey kızacak bize ya. Trust'ı otuza düştü. Memlük'te işimiz bitti ama Memlük artık. Gelse de olur, gelmese de olur. Korlarımızı yapalım. Ankara'dan başlayalım. Evet. Elayımız gidecek. Yapacak bir şey yok abi. Biz bozalım o zaman. Hadi güle güle. Trabzon'a ver. Claim ver. Benim düşmanım kim abi? Karaman düşmanım. Menteşe düşmanım. Ve Candar düşmanım. Ve Candar'a diyorum ki sevgili Candar, Sinop ne zamandan beri senin? O Sinop benim benim diyorum ve giriyorum. Y P yedi çocuk. Tertemiz. Sen şöyle gel. Hadi kardeşim yarım saat almayın ya. Hadi ya. Sinop'u da alalım. Ondan sonra Dulkadir'den de biraz toprak alalım. Osmanlı hala Bizans'la savaşıyor. Alır ama Bizans'tan buraları alır ya. Burayı Venedik şey yapmış gerçi. Venedik. Buradan burayı alabilir mi Venedik? Hiç belli olmaz. Alabilir. Şurayı yapalım. Şurayı da yapalım. yirmi dokuz canik kaldı. Tamam, cani'yi de yaparız. Güzel. Sinop bitti. Ha, bu, bu olmadı işte ya. Bu hiç olmadı Akkoyun. Yakışıyor mu kardeş? Her yeri alır mı? Pes etti ya. Ben power alacağım ya. Buradan ben power alalım. Neyse madem pes ettin. Buraları alacağız artık. Gayet güzel abi. Dulkadir diyelim yeni düşmanımız. Evet. İlk bölümü burada bitirelim. Bir sonraki bölümde buraları biraz daha toparlamaya çalışacağız artık ya. Güzel ilerledik ama ilk bölüm için bence. Gayet güzel oldu. Aynen öyle. Bu şekilde beyliklerle de bir şeyler yapabiliyorsunuz. Mesela buradan artık Mesela İslam'ı da tekrar, İslam devletini de tekrar kurabiliyorsunuz bununla. Yani illa Osmanlı ile oynamanıza gerek yok bunun için. Bu şekilde Selçuklu'yu da kurabiliyorsunuz. İslam devletini de kurabiliyorsunuz falan filan. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.